Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, Türkiye ile Tayland arasındaki ticaret hacminin ilk kez iki nokta iki milyar dolar seviyesini aştığını söyledi.
Türkiye yüzyılının vizyon belgelerinden olan Uzak Ülkeler stratejimizde ilişkilerimizi artırmayı hedeflediğimiz on sekiz ülkeden bir tanesi. Dolayısıyla dost ülke Tayland'ı stratejik ortaklarımızdan biri olarak değerlendiriyoruz. Türkiye ve Tayland arasındaki ticaret hacmi önceki yıla göre yaklaşık yüzde on sekiz oranında artarak ilk kez iki nokta iki milyar dolar seviyesini aşmış durumda. Ticaret hacmimizdeki bu artışı anlamlı buluyor ama yetersiz görüyoruz. Çünkü ülkelerimizin potansiyeli mevcut ticaretimizin çok daha üst seviyelerde olabileceğini bize gösteriyor. Bu vesileyle ekonomik, siyasi, kültürel ve sosyal, akademik alanlardaki tüm faaliyetleri destekleyerek karşılıklı yatırım ekosistemini güçlendirmekte kararlıyız.
Bakan Varank, Türkiye-Tayland arasındaki dördüncü Karma Ekonomik Komisyonu toplantısında protokolün imzalanmasının ardından yaptığı konuşmada her iki ülke firmalarının yatırımlarını desteklemeye devam edeceklerini belirterek yapılan toplantının önemli olduğunu kaydetti.
Taylandlı firmaların Türkiye'deki, Türkiye, Türk firmalarının Tayland'daki yatırımlarını ve elbette ikili ticareti desteklemeye, kolaylaştırmaya devam edeceğiz. Bu doğrultuda uzun süredir devam eden serbest ticaret anlaşması müzakerelerinde epey yol kat ettik. Bu anlaşmayı yıl içerisinde nihayete erdirmeyi hedefliyoruz. Kıymetli basın mensupları, malumunuz Karma Ekonomik Komisyon mekanizması ülkelerin ticari, ekonomik ve sosyal alanlardaki işbirliğini geliştirmeyi amaçlayan çok yönlü bir yapı. Özellikle savaşların, salgınların ve ekonomik krizlerin dünyayı şekillendirdiği böyle bir dönemde bu tür mekanizmalar her zamankinden daha da önemli hale geliyor. yirmi yıl gibi uzun bir aranın ardından üstelik diplomatik ilişkilerimizin altmış beşinci yıl dönümünde bu toplantıyı gerçekleştiriyor olmak gerçekten önemli.
Varank imzalanan protokolün detaylarını aktardı.
Bugün imzaladığımız protokolle Türkiye ve Tayland arasında karşılıklı yatırımlar, bilim ve teknoloji, elektrikli araçlar, batarya teknolojileri, oyun geliştirme, bölgesel kalkınma, KOBİ'ler gibi konuların yanı sıra yenilenebilir enerji, helal akreditasyon, eğitim, tarım, sağlık, turizm, ulaştırma ve lojistik gibi alanlarda ilişkilerimizi derinleştirmek üzere gerekli adımları atmış bulunuyoruz.